Ben mesela ben hayatta kazık yiyemem. Yani benim kazığa alerjim var. Yani ben böyle kazık yediğim zaman kötü çirkef bir insan oluyorum. Psikopata bağlıyorum. Melekten şeytana geçiş yapıyorum. Bir kere zaten zaten tadı hoş değil. Acı. Ben acı yiyemem. Sıçamıyorum sonra. Ya.
Bamya, kereviz, enginar, vay efendim dalak, böbrek, dil, beyin, kelle, şırdan. Böyle tövbe estağfurullah. Onun dışında vallahi yemediğim o kadar çok şey var ki hangi birini sayacağım şaşırdım. Koyun eti kokar bana.
Hayatta yiyemem dediğim şey kuskus çünkü adından dolayı bile böyle ben bir irite oluyorum, kuskus yiyemiyorum. O yüzden kuskusu asla yiyemem, yiyemiyorum, görmeye bile tahammül edemiyorum. Kimler benim gibi gerçekten bunu da çok merak ediyorum. Yoksa ben mi çok pimpirikliyim ya da ben mi çok abartıyorum?
Abi yemem demeyin, yediriyorlar. Bak ben de çok yemem demiştim ama yedirdiler. Yani bir kokoreç olsun, bir midye olsun insanlar yedirmeyi seviyorlar. Ama dikkat edin, aşırısını yemeyin. Bir de hiçbir zaman yemem demeyin, gerçekten yiyorsunuz. Yani
Bir gün evde yalnızım, açım dedim dur dışarıdan yemek söyleyeyim. Alsancak'ta Çin restoranından sipariş verdim. Portakallı Pekin ördeği, Singapur usulü siyah pilav, köpek balığı yüzgecinden çorba. Bir de ayıptır söylemesi seksen iki lira bayıldım. Ördek kaslı, çorba vıcık vıcık. İki yumurta kırsaydım bir lira amına koyayım.
Kayseri'de üniversite okurken bir abimiz kazandığı haram parayı eve sokmamak için bizi Malatya'ya para ezmeye götürmüştü. Dönüş yolunda Pınarbaşı'nda arabamız galiba on on iki takla atmıştır. O gün bugündür haram paraya kul hakkına elimi sürmem. Arada Kıbrıs'a gideriz üç beş arkadaş kumar oynamaya. Orada para kazansak da buraya geri getirmeyiz, orada ezeriz. Yemem.
Hayatta yiyemem dediğim şeylerin en başında kul hakkı gelir. Çünkü yılandan korkmam yalandan korktuğum kadar. Siz siz olun, her ne yerseniz yiyin kul hakkı yemeyin.
Mesela yarak döner döner salonunda hayatta gidip döner yiyemem. Mümkün değil. Hazır konu ona vurmuşken çok fazla şahit oluyorum bu ara yiyemeyeceği yarrağın altına yatan bir dolu scorper. De yani ben bunu hayatta yiyemem de yapma. İşkembeydi, şırdandı, bamyaydı, oydu.
Kereviz enginar pırasa. Bezelye ciğer brokoli lahana. Dipnot K F C'deki lahanayı seviyorum. Yalnız şöyle bir gerçek var, asla yemem demeyin. Annelerimiz sırtlan gibi maşallah yediriyorlar, haberimiz yok. Geçen gün tabağımdaki pilavın altına kamufle edilmiş enginar gördüm ben. Vallahi bu annelerden korkulur.
Hayatta yemem diyemem çünkü daha önce yedim bunu. Neyden yapıldığını öğrendikten sonra tabii yiyemedim. Böyle insanlar paralarıyla bok yiyormuş gibi hissediyorum. Kokoreç. <laughs>
O zaman bu görselimiz de denizden babam çıksa yerim diyenlere gelsin. Afiyet olsun sevgili deniz mahsulü sevenleri. Öyle iştahlı yiyin ki löp löp et olsun.
Sadece ve sadece enginar. Sevmek için gerçekten çok çabaladım ama imkansız.
Beyaz yumurta. Ben çok küçükken komşumun kızına böyle zorla yediriyordu annesi. Böyle ah falan yapa yapa yiyordu.
Asla yemem. Yumurta da yemiyorum da neyse.
Ya, ya mumbar ya mumbar. Ee, <laughs> konuya kadar uzağım. Bağırsağın içine pilav gibi bir şey dolduruyorlar. Sonra bunu yiyorlar insanlar. Tövbe yarabbi. Hayatta yiyemeyeceğim bir şey. Neyse büyük konuşmayayım, Allah korusun başıma gelir, tövbe yarabbi. O kadar. <laughs>
Ben hayatta bir öküzü yemem. Bazıları bir öküzü komple götürüyormuş. Nasıl bir mide var arkadaş sizde ya? Sonra öküz gibi geziyorsunuz. Hala anlam veremiyor ve inanamıyorum. İşte bu yüzden memlekette öküz çok maalesef.
Küfür yiyemem abi. Böyle birisi bir ortamda küfür ediyor ya. Deliye divaneye dönüyor. Bu arada sigaranın inceliğine takıldın değil mi? İçen çok zevkli ha.
Öyle biraz prim gibi olacak ama hiçbir garibanın hakkını yemem. Emeğini çalmam. Başarısını elinden almam. Kul hakkına girmem. Ama hayatta kazık diyemem. Çok iyi pazarlık yaparım. Çok iyi ticaret yaparım. İşte <laughs> gel ben hiçbir şey almam. Kazık da yemem yani. Ama kul hakkı kesin yemem.
Küçük hesaplar, küçük kurnazlıklar, küçük aptallıklar. Yani hobi olarak salağa yatıyoruz ama yemiyoruz. Bir de yiyecek olarak söylemem gerekirse kerevizle kuru fasulyeyi asla yemem. Bir de mantarı. Yani bir insanın midesi olmalı bence.
Bak ben bunu bayağıdır yapmıyorum ve bu headline tam yer. Şeftali, kivi, limon. <laughs> Şimdi buraya tiki olanlar gelir. Bu headline tam yeri. İnşallah izlersiniz de ağzınız burnunuz yamulur böyle. <laughs> Limon limon. <laughs> Bye bye.
Belki küfür yiyeceğim ama ben kırmızı et yiyemiyorum.
Bok. Her zaman söylemek istemişimdir amına koyayım, uykudan kalktım bak. Hadi beni fenomen yapın.
Pırasa ve ıspanak.
Allah burada kimse boş yapmasın. Hepiniz yiyemeyeceğiniz yarrağın altına yatıyorsunuz. Sonra zorla yediriyorlar.
Bak şimdi ben sayacağım, küfür etmeyin. Mantı, baklava, mımbar dolması, kelle, paça, böbrek, dalak. Ve kardeşim dediğim bir insana bana yalan söylemesini kendime yediremem.
Tipini sikeyim senin ben. Senin ben tipini sikeyim. İnsan yiyemem ben. İnsan sevmem, yiyemem. İnsan eti sevmiyorum yani, yiyemem.
Kolay gelsin.
Siktir git ya.
Şırdan.
Yani şimdi birazdan herkes böyle ben her şeyi yerim triplerine girecek ama böyle yalanlara gerek yok arkadaşlar. Ha tabii kızsanız oraya hiçbir yorum yapamayacağım çünkü sizde çok güzel tikler var. Ben fit bir vücuda sahibim ve her şeyi yerim. Yalan söyleme ya. Yalan.
Portakal soslu Pekin ördeği. Çünkü o kadar zengin olabileceğimi düşünemiyorum.
Tüylü şeyler, genelde tüylü meyveler yani. Bunlardan birisi de şeftali. Söyleyince bile içim gidiyor. Kayısı falan. Tüylü şeyleri yiyemiyorum.
Haşlanmış yumurtanın beyaz tarafı. Küçücük de olsa yumurtanın kabuğu eğer ağzımdaysa.
Moruk kesinlikle ama kesinlikle şeftali. Hayatta yemem. Ağzımı süremem.
Denizden babam çıksa hayatta yemem. Ruh hastası değilim ben. Vefalı çocuğum. Zaten ailemin bütün olanaklarını kullanıyorum. Bir de yiyeceğim mi?
Demek ki buradaki herkes haram yemeye hazırmış. Haram dışında her şeyi söylemiş. Hmm. Welcome to hell.
Ben şahsen haram para yemem. Ama yediririm.
Valla bu yemek konusundaysa taştan yumuşak her şeyi yerim. Kuzu eti, at eti, eşek eti hiç fark etmez. İnsan eti de olabilir. Yeter ki et olsun. Ama küfürü kesinlikle yemem. O küfürü bana edeni alır o küfürü ona yedirtirim.
Hayatımda sadece bir defa tadına bakmak için yemiştim. O da zaten orada kaldı. Tadına baktım bıraktım. Neydi o? Ha, o kadar hayatımdan çıkarmışım ki ismini bile unuttum yani. Ha, midye dolma. Bir kere yedim, hayatta daha yemem. Abi çoğu insan da severek tüketiyor. Yiyene de saygı duyarım.
Kalabalık bir ortamdayız arkadaşlarla, yemek yiyoruz. Ben işkembe çorbası içiyorum. Neyse kavga tartışmalar falan oldu. İşte bana bir dedi ki sus dedi, senin ağzına sıçarım. Az önce yediğim boklar <laughs> yetmedi mi? Hayatta yiyemem demeyin.
Benim hayatta yiyemeyeceğim tek şey yaprak sarması. Çünkü yerken boğazıma dolanıyor.
Belki çoğunuz yok ya diyecek ama ciğer abi. Abi ciğeri hiç sevmiyorum. O kokusu var ya beni mahvediyor ya. Arkadaşlarım buradan Kadıköy'de bile Bostancı'ya ciğer yemeye gidiyor. Onlarla gidiyorum, onlarla geliyorum. Abi nasıl yiyorsunuz ciğeri ya? Kokusu, tadı, madı, ay.
Hayatta yemem dediğim bir şey yok. Zorunda kalırsam yerim. Ama zorunda kalmazsam galiba bok yemem. Yani zorunda kalırsam bok da yerim ama yani. I Q mu?
Ben yemek türlerinin hepsini yerim ama böyle böcek falan ya da ne bileyim istakoz falan. Sanmıyorum onları hayatta yiyebileceğimi.
Ya ben ot türünü hiç sevmiyorum, yiyemiyorum, alışamıyorum. Mesela kabuklu fasulye falan. Yani adını bile bilmiyorum. Ama etin de her türlüsünü yiyorum. Mesela işkembe, kelle paça, dil, dalak, böbrek, balığın gözü.
Ha, benim bu hayatta yemeyeceğim tek şey kazıktır. Kimse bana kazık edemez, bana kazığı yedirtemez. Ben yemem. Ne? Nasıl? Yemiş miyim çoktan? Aman tanrım. Senin lanet olasıca pislik.
Ben ciğer yiyemiyorum ya. Dişlerim
Mantar, kuru fasulye, nohut. Kusacağım şimdi.
Kesinlikle midye yiyemiyorum. Yani gerçekten bazıları aşık. Üniversitedeyken arkadaşlarım alıp alıp yerdi. Kokusuna bile tahammül Böyle iğrenç cidden bir kere yedim bir tane. Ay.
Oldukça fazla yemek seçici birisiyim. Mesela et yemem, tavuk yemem. Tavuğu tavuk dürüm olarak yerim. Başka hiçbir şekilde yemem. Ama asla yemeyeceğim şey kokoreçtir ya. Büyük konuşmayayım ama asla yemem.
Kardeş ben ayva yemem. Her kuşun etini de yemem. Laf yemem. Yani bilmiyorum, bunlar bana fazla ağır geliyor. Bünye kaldıramıyor. Ama millet pek bir seviyor bunları yemesini. Tabi sanırım onların biraz midesi ağır olmamış.
Bir midye, iki yumurta, üçü hatırlamıyorum. Samet, hayatta yiyemem dediğin şeyler.
He?
Hayat...
Rakam.
<laughs>
Soğan, sarımsak desem de inanmayın. Yani onları ben çiğ yemiyorum pek. Pişmiş yiyorum tabii ama bir şekilde yiyorum değil mi? Hayatta yiyemem dediğim şeylerden bir tanesi midye dolma. Daha hiç yemedim. Elbet yerim.
Sushi.
Ulan ben balığın pişmişini sevmiyorum. Bir de çiğini mi yiyeceğim? Yok öyle bir şey aga. Asla yiyemem. Hayatımda asla yemeyeceğim de bir şeydir yani.
Kızlar ve gençler, ben neyi hayatta yemem?
Domates.
Brokoli, e, pırasa ve ismini unuttum. Bir dakika. Heh, enginar yemem. Ama onların yerine çok güzel kazık yerim. Evet. İşte şu headline'e şu cevabı verdim ya. Beni siz çok üzdünüz.
Neyse. Karnabahar. Nefret ediyorum. Her yemeye çalıştığımda eğer öyle bir düşünce içerisine girersem kusuyorum. Kusturmak için karnabahar yiyin.
Ben hayatta şırdan yiyemem mesela. Ne bileyim şeklinden mi desem, sakatattan yapıldığından mı dolayı desem. Abi nasıl yiyeceksin ki? Yani tadı ne kadar güzel olursa olsun ben bunu yiyemem.
Hayatta değil ama çok zor bir şekilde yiyebileceğim bir şey var. Yani aslında yemek istemiyorum. Sushi. Evet, yanlış duymadın, sushi. Tadına daha bakmadım ama yemek istemiyorum. Ha bir de su ürünleri okuyorum ona göre. <laughs> Sözde balık benim işim ama nefret ediyorum.
Zeytin var. Bugüne kadar hiç yemedim. Bugünden sonra da yemeyeceğim. Yemem. Tadını bile bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Hmm, nasıl yiyorsunuz?
Bakla. Hani şu fasulyenin tüylüsü var ya biraz. Onu hayatta yiyemem aga. Bir de içerisine dereotu giren şeyler.
Şu hayatta öğrendiğim bir şey var ki asla büyük konuşmayacaksın. Mesela aynı anda tarçın, zencefil, limon, yeşil çay, salatalık ve karanfilin çayını yapıp içtiniz mi hiç? Asla yapmam dediğim şeylerden biriydi. Ama ve lakin bu hayat insana neler yaptırıyor.